Güzel bak, güzel düşün. Bir yetimin sevincine ortak ol. Hakka yakın olmak ister isen, gözyaşlarının kurumasına izin verme. Zira yumuşak gönüllerdedir Allah. Ne var ise güzellikten yana, asi olup olma şeytandan yana. İyiyi kötüyü sezesin, hakkı vicdanında bilesin. Nefis tuzağından geçesin. Dost bağının gülleri yetimlerdir. Bir yetimin duası ile gonca gül olur, dost bağında bitersin.